Fiat'ın ana sponsorluğunu üstlendiği sosyal sorumluluk projesi, TOSFED Yıldızını Arıyor, yetenekli genç sporcuları keşfetmek amacıyla 2017 yılından bu yana düzenleniyor. Projede, 24 ila 26 Kasım tarihlerinde TOSFED Körfez Yarış Pisti'nde final mücadeleleri yaşandı. Ön elemeler sonucunda 10 erkek ve 4 kadın sporcu finale yükseldi. Yarışçılar, Petlas, RedBull ve Apex Racing'in desteğiyle Fiat Egea yarış otomobilleriyle mücadele etti. 3 aşamalı yarış formatında, sporcuların hızları ve yetenekleri ölçüldü. Genç ve yetenekli sporcuların keşfedilmesine katkı sağlayarak motorsporlarının geleceğine ışık tutacak olan 2023 TOSFED Yıldızını Arıyor yarışmasının kadınlar kategorisinde Sevde Zehra Yıldırım, rakiplerini geride bırakarak zirveye çıktı. Erkekler kategorisinde Hasan Çelik birinci sırayı alırken, Talha Doğdu ikinci, Ege Ekmekçibaşı ise üçüncü oldu.